Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Özgür. Bugün sizlere profiterol yapacağım. Profiterolde en çok sorulan sorulardan birkaçı içi yumurta kokuyor mu, işte pişmiş mi içi, sert mi, yumuşak kaldı mı gibisinden. Bugün tüm püf noktalarıyla sizlere anlatacağım. İlk yaptığım denemede başarılı olduğum için bu hakkı kendime tanıyorum. Sizlere de yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi yapılışa geçelim o zaman. Tenceremizi ocağa alalım. Ocağı böyle bir yakalım. Suyu içine boşaltıp kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynamasını bekleyeceğiz suyun. 100 gram tereyağımızı içine atıyoruz. Kaynamış suyun içine böyle atıyoruz. Tereyağımız eridikten sonra unumuzu dökeceğiz. Şimdi böyle tereyağının erimesini bekleyeceğiz. Şimdi bir su bardağı unumuzu içine ilave ediyoruz. Şimdi böyle hamur kıvamı alana kadar hiç durmadan karıştıracağız. Çok fazla kavurmayın, rengini dönmesin. Rengini döndürmeden böyle güzelce bir kavurun. Ki hamur kıvamı alsın. Tamam. Arkadaşlar şeker katıyoruz. Katmayı unuttum ben şeyini. Bir cimcik de tuz. Ben bunlarda biraz unutkan oldum.
Şeker de bir tatlı kaşığı. Yanında ben varım ya.
Kan sen varken ben hep unutkan oluyorum nedense.
Suçu bana mı attın şimdi?
Evet.
Ne suçun günahın var ya? O senin sorunun.
Unutturuyorsun bana. O kadar da unutma dedi.
Senin sorunun.
Bak diyecekler sözde yapmış da başarmış. Ama başardım.
Eminim tadı güzel olur.
Şimdi böyle hamur kıvamı alması gerekiyor. Çok kavurmayın ki rengi dönmesin. Bu hamurla zaten şey de yapabiliyorsunuz. Ekler de yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar işte böyle hamurun kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Şöyle biraz daha şeyin havasını alalım. Böyle bir hamur elde edince bir kabın içine alın. Karıştırma kabının içine alın. Ondan sonra orada biraz soğumasını bekletin. İyice soğutun ki yumurta içine kırdığınızda yumurta pişirmesin. Yoksa olmaz. Yumurtayı pişirmeyecek soğukluğa geldiğinde yumurtaları içine kırabilirsiniz. Kıvamının şu şekilde olması gerekiyor. Tamam, biz şimdi alacağız artık. Oldu bu. Alacağız.
Arkadaşlar şimdi karıştırma kabına hepsini aldım. Böyle. Şimdi böyle soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da alıp içine yumurtaları kıracağım. Şimdi yumurtaları tek tek içine kırmamız gerekiyor. Tek tek kırmaya özen gösterin ki içine iyice yedirebilirsiniz. Burada önemli olan nokta bu. Yumurtalar iyice yiyecek. Şimdi de ikinciyi kıracağım. Bunu da böyle güzelce yedireceğim. Arkadaşlar iyice yedirmeye önem gösterin. Şimdi böyle ıslak bir hamur oldu. Ama güzelce yedirdiğiniz zaman istediğimiz kıvamı almış olacağız. Ki sıkabilelim. Şimdi üçüncü de kıralım içerisine. Arkadaşlar yumurta kokar mı diye korkmayın. Çünkü kokmuyor. Eğer içini güzelce pişirirseniz, iyice kurutursanız içini kokmuyor. Ama kurutmazsanız gerçekten kokar. Arkadaşlar şimdi bu kıvama geldikten sonrasında sıkma torbanızı alıp sıkım yapabilirsiniz. Mesela sıkım torbanız yoksa eğer buzdolabı poşetiyle de yapabilirsiniz. Biz şahsen öyle yapacağız ki size de gösterme olsun. Alıp buzdolabı poşetine şöyle koyalım. Yani mesela bunların hiçbirisi yoksa kaşıkla da böyle iki tane kaşıkla birlikte şöyle yuvarlayarak falan yapabilirsiniz. Mutfak sizin alanınız arkadaşlar. Hayal gücünüzü kullanın. Şimdi buzdolabı poşetine şöyle koyalım. Yağlı kağıdınızın eğer kaymasını istemiyorsanız böyle dört bir kenarına şöyle ufacık şeyler yaparak böyle dikle hamurunuz yağlı kağıdı tutacaktır. Böyle bu şekilde de sererseniz. Şimdi mesela böyle yapıştırdık. Hamur da yağlı kağıt da kaymayacak. Hamur onu tutacak. Bu da ek bilgi olsun. Arkadaşlar şöyle toplar bırakacağız şuraya. Şöyle. Biraz aralıklı olsun toplarınız. Şöyle.
Arkadaşlar şimdi 185 derecede fırına atıyorum. Ne olursa olsun 20 dakika boyunca asla kapağı açmıyorsunuz. Ne olursa olsun açmıyorsunuz. 40 dakika pişiriyoruz. 40 dakikadan sonra da kontrol edeceğiz. İçi pişmiş mi? Eğer pişmemişse pişmeye devam ettireceğiz. Arkadaşlar geçen sefer yaptığımda muhallebi birazcık fazla gelmişti. Şimdi birazcık da kendi ölçülerimle yapacağım. Hani daha da aza indirelim. Maksat israf olmasın. O yüzden şimdi biraz kendi tarifimle yapacağım. Şimdi gel bakalım. Şimdi 3 su bardağı süt. İnşallah bu sefer fazla gelmez. 2 3. Tamam. Dur. Arkadaşlar bir su bardağından 3 parmak eksik şeker. Arkadaşlar kaşığın tamamından bir parmak eksik nişasta. Tamam. 3 yemek kaşığı un. Arkadaşlar bir yumurta sarısı. Şimdi hem orada yumurta var hem burada yumurta var. Allah'ım buram buram yumurta kokar demeyin. Kokmuyor arkadaşlar. Şimdi böyle ocağı yakmadan birazcık karıştıralım. Topağı kalmayana kadar böyle ocak kapalıyken karıştırıyoruz. Şimdi tüpü yakalım. Hiç başından ayrılmadan güzelce böyle aman aman dibi tutmasın, topaklanmasın. Böyle hiç durmadan karıştıracağız kaynayana kadar. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi kaynadı. Şimdi vanilyasını katacağım. Vanilyasını katalım.
Yemek için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Sana vermeyeceğim. Şimdi bunu soğumaya bırakacağız. Bu da çok güzel bir şekilde soğuyacak. Şu an kış ayında olduğumuz için şanslıyız. Dışarıya koyduğumuzda hemencecik soğuyor.
Tabii siz oda sıcaklığına geldiğinde buzdolabına atarak da soğutabilirsiniz. Son böyle 5 dakika falan biraz soğuduktan sonra buzluğa da atabilirsiniz. 5 dakika bekletirsiniz, orada da güzelce soğumuş olur. Biz dışarıda soğutacağız. Arkadaşlar şimdi ben de ilk yaptığımda öyle düşünmüştüm. Şu an var ya burası buram buram yumurta kokuyor ve bu sizi çok korkutacak. Çünkü ben de ilk yaptığımda acayip derecede korkmuştum. Yani böyle burayı açtığınız zaman var ya inanılmaz bir yumurta kokusu gelecek. Ama güzelce pişirdiğinizde bunların hiçbirisini yaşamayacaksınız. Eğer yumurta kokusu geliyorsa içini güzelce pişirmemişsiniz demektir. Şu an pişmediği için acayip derecede bir yumurta kokusu var burada. Piştikten sonra tekrardan size anlatacağım. Arkadaşlar ben çikolata sosunu hazır kullanmayı tercih ettim. Eğer hazır kullanmak istemiyorsanız eğer kremayı kaynatırsınız. Kaynattığınız kremanın üzerine şeker ekleyip çikolata dökersiniz. Ben şimdi böyle çikolata sosu hazırlayacağım. Yarım paket çikolata sosuna bir buçuk süt ekleyeceğim. Bir buçuk süt ekleyeceğim.
Evet.
Şimdi böyle ocağı açmadan bunu da böyle birazcık karıştırıyorum. Şimdi ocağı açacağım.
Eğer yakabilirsen.
Ocağı açtım.
Kısık ateşte mi?
Normal ateşte kaynayana kadar karıştıracağım hiç durmadan.
Orta ateş.
Arkadaşlar bu da kaynadı gördüğünüz gibi. Şöyle kaynıyor şu an. Ben şimdi bunun içerisine parlak etmesi için birazcık tereyağı atacağım, bir kaşık kadar. Arkadaşlar bir kaşık tereyağı attım. Şimdi bunu da içerisine eriteceğim. Bu daha parlak bir görüntü verecek. Evet arkadaşlar bu da oldu. Beklerken kaymaklanmaması için sık sık böyle karıştırın ki kaymaklanmasın. Güzelce soğusun bu da. Tamam. Şimdi arkadaşlar içerisinden bir tane alacağım ve içini keseceğim. İçi eğer pişmişse o zaman şey yapacağım. Şöyle şimdi içini keseceğim.
İçini güzelce böyle bir keseyim. Bakalım içi de pişmiş mi? Arkadaşlar bak görüyorsunuz hala daha pişmemiş. Biraz daha kalması gerekiyor. Biraz daha kaldıktan sonra kapatacağım fırını. Sonrasında 25 dakikada öyle fırının içerisine bırakacağım. Hemen çıkarmayın fırından. Arkadaşlar şimdi böyle gördüğünüz gibi içlerinin kupkuru olması gerekiyor. 40 dakika pişirin. Sonra açın içlerine bakın. Hala daha ıslaksa biraz daha pişirin. Sonra fırını kapatın ve 15-20 dakika falan bekletin. Yani şu an böyle koklayalım. Ya sıfır. Yumurta kokusu sıfır yani, anladınız mı? Yani sen de Melis, sen de bir kokla.
Sıfır. Kokmuyor.
Gerçekten sıfır.
Kokmuyor vallahi.
Yani güvenin, bu ölçülerle yapın. Benim dediğim püf noktalarla yapın. Asla yumurta kokmayacaktır.
Neredeyse bir saat beklettik.
Evet.
Bir saate yakın.
Aynen öyle. Şimdi içlerini dolduracağım. Onda da sıkma torbanız yoksa buzdolabı poşetin içine muhallebinizi doldurup sıkabilirsiniz. Şimdi sıkıma geçelim. Arkadaşlar mikserden geçirip birazcık kıvamına geri getireceğiz. Akışkan bir kıvam olsun diye. Mikserden çekeceğim. Arkadaşlar şimdi kıvama getirdim bunu. Eğer sıkma torbanız varsa sıkma torbasına, yoksa buzdolabı poşetine doldurarak içlerine doldurabilirsiniz. Şimdi böyle güzelce sıkalım. İçini güzelce bir dolduralım böyle. Elinizi korkak alıştırmayın. Dediğim gibi sıkma torbanız varsa eğer güzelce hiç açmadan sıkabilirsiniz. Ama eğer bizim gibiyseniz, yani pratiklik olsun diye gösterdim, hani olmayanlar için falan. Arkadaşlar başardık. Her şey tam kıvamında oldu. Her şey mükemmel oldu. Hiç yumurta kokusundan hiçbir şekilde şey yapmayın sakın. Çünkü gerçekten içi yumurta kokmuyor. Bu gece elimden oldum valla. Elimi hem yaktım hem de kestim. O yüzden elimde peçete var. Hadi şimdi son dokunuşu da yapalım. Sonra sizlere sunalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel oldu ya. Mükemmel. Şimdi eğer beğendiyseniz videoya like atmayı, videoya abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Şimdi biz tadım testine geçiyoruz. Bakalım tadı da görüntüsü gibi güzel olmuş mu? Arkadaşlar bakalım tadı da görüntüsü kadar güzel olmuş mu? Şimdi tadım testi yapıyoruz. Biz vallahi çatalla uğraşamayacağız. Direkt elle de alacağız.
Çok mantıklı.
Şöyle bir de göstereyim size. Vallahi iştah uyandırıyor.
Her tarafımı batırdım.
Ben atacağım yani ağzıma. Hiç sıkıntı yok benim için. Aa, bu görüntüyü görmeyin. <laughs>
Oğlum nasıl sokacağım? Abi girmiyor ağzıma. Kusura bakmayın. Yapamam.
<laughs> Şimdi biz tadımı yaptık. Ağzımızı yüzümüzü temizledik. Her yerimiz çikolata oldu.
Benim mükemmel.
Tadı nasıldı?
Gayet çok iyi yani.
Yumurta kokusu geliyor mu?
Gelmiyor yani, bence püf noktalara uymanız lazım.
Bu tarifi hiçbir yerde bulamazsınız. Bence deneyin. Çünkü bu benim tarifim.
Püf noktalara dikkat edin.
Püf noktalara dikkat ederek yapın bu tarifi. Ölçülere de sadık kalın. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bizden tariflere bakın.